Maçını izlemek üzere. Sevgili Evren, tabii Mata'nın da sahada yer aldığı, iyi bir performans gösterdiği, Barış Alper'in yine dikkat çektiği bir maçtı. En iyi antrenman maçtır derler.
Kesinlikle.
Böyle belki klişe olmuş bir laftır ama e, mesela Lucescu da Galatasaray'da mutlaka oynamaya çalışıyordu.
Hı hı. Evet, çok yapardı.
Beşiktaş'ta da görev yaptığı dönemde.
Yani sıkı bir antrenmandansa ortalama bir hazırlık maçı çok daha iyidir. Ama bu maç ortalama bir hazırlık maçının da üzerindeydi. Gerek tribünlerin de olması yirmi bir bin kişi az değil. Yani bir hazırlık maçı için çok güzel bir rakam.
Bazı maçlarda yani bundan bir iki sene önce bu kadar seyirci lig maçına gelmiyordu bile yani.
Hı hı. Tabii.
Doğru.
Yani lig maçı seviyesinde rakip de İstanbulspor'da e, maça değer kattı.
Yükselişte olan bir ekip.
Tabii oynamaya çalıştı, elinden geleni yaptı.
Bir de keyifli bir maç oldu.
Gerçekten sıkı bir maç oldu.
Yani dediğin gibi iki tarafta sürekli golü düşündü.
Tabii.
Tabii biraz takım savunmaları açısından problemler oldu.
Aynen.
Bir resmi maç olmadığı için motivasyon olarak da oyuncular etkilenebiliyor ama keyifli bir maç oldu.
Evet. Ama hava da fena değildi. Bu ara İstanbul'da birden soğudu hava ama bugün, bugün güneş yüzünü gösterdi. Maça giden e, taraftarlar mutlu döndü evine.
Memnun kalmışlardır dediğin gibi.
Evet ve Juan Mata'yı, Icardi'yi, Galatasaray'ın geleceğini, genç yetenekleri, e, aynı zamanda fazla forma şansı bulamayan yedek oyuncuları da hem gördüler, hem izlediler, hem de keyifli bir oyuna e, eşlik ettiler. Mata'dan ve Icardi'den başlamak lazım tabii ki. Öncelikle Mata. Çünkü herkes Mata'yı, biz de dahil, e, transferleri anlatırken alt sıralarda kullanıyorduk cümlelerimizde. Şimdi Mata'nın yavaş yavaş yukarılara çıktığı bir ortama doğru gideceğiz belli ki.
Maç oynamaya ihtiyacı var tabii.
Hem maç oynayacak hem de yaptıklarıyla bugün yaptıkları birkaç hafta sonra yapacaklarının da bir fragmanı niteliğindeydi adeta.
Kalitesini anlatmaya gerek yok zaten.
Asıl film başlamadı. Tabii ki yani kalitesinden kimsenin endişesi yoktu. Performans ve konsantrasyon açısından nasıl olacaktı? Soru buydu. Ama bugün gördük ki çok önemli. Yani Mata e, kafa olarak da burada bir şeyler yapmak, burada kupa ve kupalar kazanmak, burada şampiyonluk başarısı yakalamak, kazanan bir oyuncu olduğu için hayatında hep kazanan takımlarda kazanmaya odaklı e, ve bunu başarmış bir isim olduğu için bir kere o kültürün ne demek olduğunu çok genç yaşlardan beri Avrupa'nın en üst seviyesinde göstermiş bir oyuncu. Bir kere çok kıymetli bir oyuncu. Yaşı, son dönem performansı tabii ki bir e, soru işareti yarattı herkeste. Ama Mata gösterdi ki kalitesiyle, bu bir hazırlık maçı da olsa ben buradayım ve oynayacağımın mesajı bu.
Bütün bu dezavantajları ortadan kaldırabilecek bir oyuncu.
Yani şimdi tatlı tatlı bir telaş, tatlı tatlı Okan Hoca'nın bir formül arayışı olacak bir süre sonra. Hangi oyuncuyu ilk on birde başlatayım, hangi oyuncuyu yedekten e, oyuna sokayım diye. Bu önemli. Icardi gol attı, Panenka penaltısı.
Evet.
E, ilk şutunu e, Konyasporlu stoper Adil'e çekmişti Icardi.
Enteresan bir kariyer başlangıcıydı o. Hatırlarsınız Konyaspor'da Adil e, kaleye geçmişti şeyi çatıldıktan sonra. Galatasaray'da ilk şutunu aslında stoper olan Adil'e çekerek başladı. İlk golünü de Panenka penaltısıyla attı. Özel hayatında yaşadığı problemler ki antrenmanda aldığımız haberler arkadaşlarımızdan da e, takım arkadaşlarının özel hayatındaki durumlarından dolayı e, üzücü bir dönem geçirme ihtimaline karşı takım arkadaşlarının çok destek olduğu yönünde. Yönetimin özellikle Icardi'ye karşı daha görüşmeler başladığından beri çok özel bir ilgisi var. Zaten oyuncu bunu hak ediyor. Şimdi daha da o artık e, bir rehabilite edilme dönemine geçti. Genç oyunculardan bahsetmek lazım. Hem e, Baran hem e, Beknaz ve adını sayamadığımız diğer oyuncular da.
Daha önce Baran'ı ben söylemiştim hatta sana o e, Dinamo Kiev'le oynadıkları maçta.
Evet, e, Dinamo Kiev maçında. Evet, o gün söylemiştin. Yani Baran çok iyiydi. E, Beknaz gelecek adına daha yaşı çok genç.
Evet.
E, bu açıdan da Galatasaray taraftarlar şu açıdan seviniyorum ben onlar için. Hem dünya yıldızlarını izlediler hem Florya'nın e, yeşerttiği yeni e, fidanları gördüler. Yani bu çok kıymetli bir şey.
Şimdi maç sonrasında Okan
Öyle bir maç.